Merhaba Kabus izleyicileri, hikayeye başlamadan önce izleyicilerin %90'ı abone olmayan kişilerden oluşuyor. Lütfen kanalıma destek olmak için abone olup beğenip paylaşalım. Bugün sizlerle, karanlık bir ormanda geçen ve iki büyük cin padişahının çatışmasını anlatan Cin Padişahlarının Savaşı adlı etkileyici bir hikayeyi paylaşacağız. Mihrez el-Ahmer ve El-Hiyem İbni Ehlim Mürre arasındaki bu epik savaş, cinler dünyasındaki derin çekişmeleri ve korkunç çatışmaları gözler önüne seriyor. Hazır mısınız? O zaman derin ormanların karanlıklarına adım atalım ve bu unutulmaz savaşın içine dalalım. Cin Padişahlarının Savaşı. Karanlık bir ormanın derinliklerinde iki büyük cin padişahı hüküm sürüyordu. Kafir cinlerin padişahı Mihrez el-Ahmer ve Müslüman cinlerin padişahı El-Hiyem İbni Ehlim Mürre. Mihrez el-Ahmer, altın tacı ve yünden çadırıyla karanlık bir egemenlik kurmuştu. Etrafındaki yardımcıları da kırmızı giysiler giyerdi. Mürre ise beyaz giyimli hizmetkarlarıyla tanınır. Mardin'in Nusaybin ilçesindeki ormanda sakin bir yaşam sürerdi. Bir gece Mihrez el-Ahmer'in ordusu Mürre'nin topraklarına saldırdı. Karanlık gölgeler, cinlerin savaş çığlıklarıyla doldu. Mihrez'in ateşten yaratıkları, Mürre'nin beyaz elbiseli savaşçılarıyla çarpıştı. Ormanın derinliklerinde acımasız bir savaş yaşandı. Ağaçlar, çarpışmalar sırasında kırılarak korkunç bir gürültü kopardı. Mihrez, eski bir büyü kullanarak Mürre'nin güçlerini zayıflatmayı başardı. Orman, adeta bir kabus haline geldi. Gökyüzü karanlık bulutlarla kaplandı ve yer yer kırmızı ışık parlamaları görüldü. Bu büyü, cinler arasında derin bir gerilim yarattı. Mürre, karşı saldırıya geçmek için kendi büyüsünü hazırladı. Yıldırımlar gökyüzünü yararak korkunç bir atmosfer oluşturdu. Savaşın en kritik anında Mihrez ve Mürre karşı karşıya geldi. Mihrez ateşten bir kılıçla Mürre'ye saldırdı. Mürre ise gökyüzünden gelen şimşekleri kalkan olarak kullandı. İki padişahın çatışması ormanı her köşesinde sarsıyordu. Mihrez, Mürre'nin büyüsünü fark etti ve ateşin gücünü kullanarak karşılık verdi. Mürre'nin büyüsü ve Mihrez'in ateşi havada çarpışarak büyük bir patlama yarattı. Patlamanın ardından orman cehennem manzarasına dönüştü. Ağaçlar yanmış, gölgeler dans ederken cinlerin cesetleri karanlıkta kaybolmuştu. Mihrez ve Mürre yaralı bir şekilde yere yığıldı. Savaş henüz bitmemişti. Son güçlerini toplayan iki padişah birbirlerine son bir darbe indirdi. Bu darbe her iki padişahın da sonunu getirdi. Mihrez'in ölümünden sonra Zuzula, Cühenna, Yakaza ve Harim kabileleri ormanı terk etti. Orman sessizliğe büründü ancak Mihrez'in ve Mürre'nin ruhları ormanda dolaşmaya devam etti. Mihrez'in ruhu hapsedildiği yerden kaçmanın yollarını aramaya başladı. Bir gece ormanda dolaşan genç bir cin olan Mira, Mihrez'in hapsedildiği yere yaklaştı. Mihrez, Mira'ya yardım teklifinde bulundu ve ona büyük güçler vaat etti. Mira, bu vaadi kabul etti ve Mihrez'in ruhunu serbest bıraktı. Mihrez, yeniden özgürlüğüne kavuştu ve intikam yemini etti. Mihrez'in ruhunun serbest kalmasıyla birlikte ormanda kanlı ve korkutucu bir atmosfer oluştu.
Cinlerin gözleri, karanlıkta parlayan kırmızı ışıklarla doldu ve cinlerin çığlıkları yankılandı. Mihrez, eski gücünü geri kazanmak için karanlık büyüler kullanmaya başladı. Ormanda, Mihrez'in etkisi altına aldığı cinler yeniden korku salmaya başladı. Mihrez, kafir cinlerin lideri olarak yeniden güçlenmeye başladı. Ormanın derinliklerinde Mihrez'in cinleri, köylere saldırarak büyük bir kaos yarattı. İnsanlar, Mihrez'in güçlerine karşı koymak için mücadele ediyordu. Mihrez'in ateşli yaratıkları, insanları büyük bir tehlikeye soktu. Bir gece, Mihrez'in cinleri bir köyü hedef aldı. Köy halkı, kafir cinlerin saldırısına direnmeye çalıştı ancak güçsüz kaldı. Birçok insan hayatını kaybetti. Bu olay, insanları daha büyük bir mücadelenin içine çekti. El-Hiyem İbni Ehlim Mürre, insanların yardım çağrılarını duydu. Beyaz giyimli ordusuyla harekete geçti. Mürre, Mihrez'in cinlerine karşı savaş açtı. Şimşek hızında hareket Mürre, çatışmalara katıldı. Mürre'nin yardımlarıyla insanlar, Mihrez'in kafir cinlerine karşı direniş göstermeye başladı. Ancak köyün liderlerinden ağır yaralandı ve hayatını kaybetti. Alper'in ölümü, savaşın gidişatını değiştirdi. Savaşın kritik anında, Mürre'nin büyüleri ve yıldırımları Mihrez'in ateşli yaratıklarını yok etti. Orman, çatışmaların etkisiyle aydınlandı. Mihrez'in cinleri gerilemeye başladı. Sonunda, Mihrez ve kafir cinler, Mürre ve insanların birleşik güçleri karşısında yenildi. Mihrez'in güçleri geri çekildi. İnsanlar, Mürre'nin yardımlarıyla büyük bir zafer kazandı. Savaş sonrası köy halkı ve Mürre, Mihrez'in neden olduğu tahribatı onarmak için birlikte çalıştı. İnsanlar, Mürre'ye minnettarlıklarını dile getirdi. Ancak Mihrez'in karanlık gücü, derinlerde bir tehdit olarak varlığını sürdürdü. Aynı zamanda, Mihrez'in etkisiyle ormanın derinliklerinde dehşet verici yaratıklar ortaya çıktı. Gözleri kısık, dişleri sivri ve gölgelerle örtülü bu varlıklar cinlere terör estirmeye başladı. Mira, Mihrez'in yeniden güçlendiğini fark etti ve onu durdurmak için bir plan yapmaya karar verdi. Mira, eski bir büyücü olan Arin'den yardım istedi. Arin, Mihrez'i sonsuza dek durdurabilecek bir ritüel olduğunu söyledi. Ancak bu ritüel büyük bir fedakarlık gerektiriyordu. Mira, bu fedakarlığı yapmaya kararlıydı. Ritüel için gerekli malzemeleri topladıktan sonra Mira ve Arin, Mihrez'in bulunduğu yere gittiler. Mihrez, onları fark ettiğinde büyük bir öfkeyle saldırıya geçti. Orman, Mihrez'in öfkesine karşı koyamayan cinlerin çığlıklarıyla doldu. Karanlıkta yankılanan bu çığlıklar, cinlerin ruhlarına derin bir korku salıyordu. Mira ve Arin, Mihrez'in saldırılarına karşı koyarak ritüeli gerçekleştirmeye başladılar. Ritüelin sonunda Mira, kendi ruhunu feda ederek Mihrez'i sonsuza dek hapsedebildi. Mihrez'in ruhu, karanlık bir boşluğa çekildi ve bir daha asla geri dönmedi. Mira'nın fedakarlığı, cinler dünyasında büyük bir saygı ve minnetle anıldı. Orman, yeniden huzura kavuştu ve cinler barış içinde yaşamaya devam etti. Ancak Mihrez'in hapsedilmiş ruhu ormanın derinliklerinde huzursuzca bekliyordu. Zamanla Mihrez'in ruhu, hapsedildiği yerden kaçmanın yollarını aramaya başladı. Ormanın derinliklerinde, Mihrez'in ruhunun serbest kalmasını sağlayacak eski bir tapınak bulundu. Mira, Mihrez'in yeniden serbest kalmasından pişmanlık duydu ve bu tehlikeyi ortadan kaldırmak için tapınağı bulmak için mücadele etti. Tapınak, Mihrez'in ruhunu serbest bırakmak için gerekli olan eski büyülerle doluydu. Mira, tapınaktaki büyülerle başa çıkarken, Mihrez'in karanlık gücü tapınağın içinde yankılanıyordu. Korku dolu anlar, Mihrez'in ruhunun tapınakta yankılanan çığlıklarıyla doldu. Mira, bu karanlık güçle başa çıkmak için elinden geleni yaptı ve Mihrez'in ruhunu tapınakta sonsuza dek hapsedebilmeyi başardı. Mira'nın fedakarlığı, cinler dünyasında büyük bir saygı ve minnetle anıldı. Ve işte Cin Padişahlarının Savaşı hikayemizin sonuna geldik. Mihrez ve El-Hiyem İbni Ehlim Mürre arasındaki bu büyük çatışma, hem kahramanlık hem de fedakarlık öyküsüyle karşımıza çıktı. Mira'nın büyük fedakarlığı ve Mihrez'in karanlık gücüne karşı verilen mücadele, cinler dünyasında derin izler bıraktı. Umarım bu hikaye sizleri de etkileyebilmiştir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki korku dolu hikayede görüşmek üzere KaBuS izleyicileri. Hoşça kalın.